Gram altın hafta boyunca beş bin dokuz yüz T L'leri gördü. Peki bu artışın sebepleri neydi? Bu hızlı yükseliş devam eder mi? Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı sizler için değerlendirdi.
Özellikle küresel riskler yatırımcıları yeniden altına yönlendirdi. Ons altın tarihinde ilk kez dört bin dolar seviyesine ulaştı.
beş bin üç yüz lira, akşam beş kapattık beş bin altı yüz lira gibi rakamlar. Yani afaki bir yükseliş rakamları.
Bir çıkıyor bir iniyor. Vatandaş da şimdi şaşırmış. Alayım mı, almayayım mı?
Buna bağlı olarak gram altında hafta içi rekor yaşandı.
Gram altın beş bin altı yüz seksen, çeyrek altın dokuz bin iki yüz, yarım altın on sekiz bin dört yüz, tam altında otuz sekiz, otuz dokuz bin seviyesinde devam ediyor şu an güncel olarak.
Uluslararası piyasadaki yükseliş, İstanbul Altın Rafinesi A Ş'ye yönelik soruşturma piyasada dalgalanmaya neden oldu.
Hafta başında beş bin dört yüz lirayla açılış yapan gram altın hafta içerisinde beş bin dokuz yüz liraları gördü.
Bir bakıyorsun geliyorsun ki kırk milyar olmuş. Öğleden sonra geliyorsun kırk bir olmuş. Veyahut da kuyumcudan alıyorsun, dışarı çıkıyorsun, bir de giriyorsun bakıyorsun elli lira daha yükselmiş.
Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı piyasayı değerlendirdi.
Özellikle pazartesi günü açıldığı zaman e, uluslararası piyasada altının onsunda bir yükseliş oldu. on, on yılın en yüksek fiyatlarını gördük. Bunun akabinde İstanbul Altın Rafinerisi'nin incelemeye alınması, gözaltına alınması gibi bir operasyon düzenlendi. E, vatandaş külçe altına talep gösterince e, külçe altın yok. Külçe altın olmayınca da piyasa e, otomatikman elinde altın olanlar piyasayı aşırı derecede yükselttiler. Yani yaklaşık dört yüz lira gibi bir rakam. beş bin altı yüzden bir anda altı bin lirayı, altı bin rakamlarını gördük dün.
Yakın zamanda az da olsa bir düşüş beklense de uzun vadede altında yükselişin devam etmesi bekleniyor.
Tabii barış süreci şu an e, işliyor. Yani İsrail Gazze'den çekilmeye falan başlandı. Bunun e, biraz daha fiyatlarda bir düşüş, az da olsa bir düşüş bekliyoruz ama tabii ons fiyatlarındaki yükseliş bana göre devam eder. Dünya piyasasında faizler düşünce otomatikman altına yönelme olacak. Altının ons fiyatında da yükselme olacak diye bunu altının dört bin lira olduğu seviye zaman da söyledik, üç bin lira olduğu zaman da söyledik. E şimdi altın beş bin altı yüz seviyesinde. E yatırımcıya zaten tavsiyemiz her zaman olduğu gibi uzun vade, altın uzun vade yatırım aracıdır. E şu an altın fiyatları bence bir fırsat veriyor. Vatandaşa da yani altı bin seviyesinden beş, beş bin altı yüze gelmesi bana göre bir fırsattır. Vatandaş da ihtiyacı varsa, yatırım yapacaksa rahat rahat yapabilirler. Eğer ihtiyaçları yoksa, yani bir ev, bir araba gibi bir ihtiyaçları yoksa, almayacaklarsa kesinlikle altında kalmalarını e, istiyorum.